Hoş geldin Murat'cığım, gel.
Hoş bulduk. Burada. Teşekkür ederim, sağ olun. Çok teşekkürler, sağ olun. Çok sağ olun. Hop. Eserim. Çok güzel şarkı.
Neden Murat?
<laughs>
Vallahi açık yüreklilikle söyle. Neden Murat? Ne, nesini, ne, en çok neyini seviyorsun?
Yakışıklılığını, gözlerini, gülüşünü. Yani duruşunu.
Gülüşünü.
Evet, sesini.
Söyle.
Bakışlarını.
Söyle bakayım. Evet.
Sesini. Çok seviyorum.
Ya bırak.
Ben de yeni bir şey...
Çok çok yakışıklısın.
Evet.
Teşekkür ederim.
En büyük Murat hayranı kim aramızda en?
Ben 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 ben
Ben, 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 ben.
Bir dakika. Neyini seviyorsun?
Yakışıklılığını,
Sesini.
gülüşünü.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten. Bir dakika tamam. Abi.
İbo'ya bağırınca erkek yoğunluğu arttı. Evet, erkekler
Söyle söyle.
Arkadaşlar şunu unutmayın ki. Abi özür dileyerek giriyorum. Düğününüzde Murat Boz çıksın istersiniz. Cenazenize üç adam gelir. Bunu unutmayın.
Vay.
Bunu unutmayın. Lütfen.